Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bakın şurada shorts videoları diyor. Shorts videosuna tıkla, short videoları bildiğiniz sürece ee, onu nasıl ayarlarız, nasıl gönderilir onu göstereceğim. İlk önce ee, şu oluştur seçeneği var. Oluştur seçeneği. Siz zaten şu kendi hesabınızda belli olur. Oluştur seçeneği tıklıyorsunuz. Canlı yayın, yeni oynatma ve yeni post diyor. Ben video yüklemek istiyorum dedim. Video yükledim. Burada dosya seç diye bir şey var. Dosya seç diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Herhangi bir şey. Bandicam şu şu şu. Bla bla bla. Gereksiz gereksiz şeyler. Ee, yani şuymuş da buymuş da falan filan gibi gibi gibi. Evet, şimdi buradan aşağı ok diyoruz. Aşağı ok demeden şuraya ne yapıyoruz biliyor musunuz? Boşluk deyin. Şöyle kare kullanmamız lazım. Kare. Kare shorts video isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Shorts diyor deyip ileri deyip video gelir. Böyle bir şeyler. Aynı bilgileri kullan. Aynı bilgileri kullan. Boş gereksiz şeyler işte. Öğrenmiş oldunuz yani. Öğrenmiş oldunuz. Evet arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada söylemeyi, bunu size söylemeyi unuttum. Ee, bunu yapayım. Bunu da tamamen sil diyor. Görünmeyecek diyoruz. Sil dedik. Bildiğiniz. Ee, sildim diyor. Sildim. Ha. Şimdi burada böyle bir ekran çıkacak size. Bu kadar basit yani. Evet arkadaşlar, kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kanala giriyorsunuz. Tudur oyun yazıyorsunuz. Şuraya küçük de yazıyorsunuz. Fark etmiyor. yirmi dokuz abone. Ee, otuz beş abone, kırk abone olmama son yirmi abone lazım bana. kırk abone lazım bana geriye. Ee, o yüzden aşağıdan abone olup bildirimleri tüm yapsanız. Tüm bu arada bildirimlerin ne olduğunu anlatmadım. Bildirimleri tüm abone oluyorsunuz. Yanında bildirimler çıkıyor. Bildirimler tüm'e bastığınız zaman ben size video gönderdiğim zaman size bildirim olarak geliyor. Yani ee, tüm yapıp bir de herhangi bir video açtığınızda like, yorum da yapmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Tekrar hoşça kalın. Bye. Bye.